Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sodexo Fuel Pass nasıl kullanılır ve Fuel Pass nedir gibi sorulara bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen detay olarak aktarımı gerçekleştirelim. Fuel Pass, şirket araçlarınızın akaryakıt harcamalarını kontrol altına alabilmeniz için Opet ile beraber Sodexo'nun sunduğu harcama yönetimi hizmetidir. İster bir, ister bin adet şirket aracınız olsun, Fuel Pass ile arayacaklardan faydalanırsınız. Sodexo Fuel Pass'ı kullanmak için e, Sodexo mobil uygulamasının istasyonları göz atabilir ve Fuel Pass'la e, kolaylıkla harcamalarınızı kontrol altına alabilirsiniz. E, Sodexo mobil uygulaması üstünden Fuel Pass'a gelebilir ve buradan kullanımınızı kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda Sodexo Fuel Pass nasıl kullanılır buraya bu soruya aslında yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.